Sevgili dostlarım, efendim herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. bir Kasım iki bin yirmi beş günü itibariyle sesleniyorum sizlere. Kitaplar. Biliyorsunuz bir ara video yapmıştım ama sonrasında bir kitapların toplu halde göreceğiniz, gelen kitapları toplu halde göreceğiniz bir video çekeceğim demiştim. İşte o video ile karşınızdayım efendim. Okuduğum kitaplar, okuyacaklarım ve yeni gelenlerle karşınızdayım yani. Her zamanki sloganımı <laughs> atayım. Ee, tekrar karşınızda olmanın vermiş olduğu mutlulukla. Ee, çok güzel kitaplar mevzu bahis. Hepsini tek tek göstereceğim. Ee, bahsettiğim, bahsedeceğim kitaplar olacak üç tane. Önemli kitaplar bunlar. Bunlardan da bahsedeceğim efendim. Hemen kitaplara geçeyim. Birazcık da e, bu kitaplar minimalinde tabii ki yazarlardan ve e, konularından bahsedeceğim. Bazıları okunmaya başlandı. E, bazıları okundu. E, çok küçük bir kısmı olsa dahi başlandı bu kitaplara. Okunuyorlar efendim. Biraz sonra göstereceğim kitaplar. Çünkü benim üç hafta gibi bir aya yaklaşık bir sağlık problemleri nedeniyle ara vermiştim. Gösterememiştim kitapları. Bir ara videosu çekmiştim. Dizilerden ve tiyatro oyunlarından bahsettiğim bir önceki videom mu iş, işaret etmek isterim size. Dolayısıyla şimdi gelen kitaplar, okuduklarım ve okuyacaklarımla tekrar karşınızdayım. Ee, hemen başlayayım. Neler gelmiş? Efendim şöyle birazcık gündeme de ilişkin olarak. Bu arada balkondan çekim yapıyorum ve dış sesler benim kontrolümde değil maalesef. Keşke her, çok sessiz bir ortamdan, ki benim bulunduğum alan nispeten şehre nazaran sessiz bir yer. Fakat maalesef işte inşaat sesleri, makine sesleri, araç sesleri bazen, bazen insan sesleri olabilir. Ee, lütfen kusura bakmayın, elimde olmayan sebeplerden dolayı oluşan sesler bunlar. Şimdi efendim Can Yayınları'ndan başlayalım. Louis Ferdinand Céline, Savaş. Çok önemli bir kitap. Céline, dünya edebiyatının önemli yazarlarından, Fransız ekolünden gelen, Fransız edebiyatının dünya edebiyatına kazandırdığı, çok erken yaşta e, orduya katılıyor. İkinci Dünya Savaşı'nı yaşıyor ve İkinci Dünya Savaşı sırasında da Hitler'i destekliyor. Efendim ayrıntılarıyla paylaşılacak Instagram'da bu, bu kitap. Roberto Bologna, Üçüncü Reich. Çok merak ediyorum. Bu da yine İkinci Dünya Savaşı ve e, e, Yahudilere uygulanan soy, soykırımla alakalı bir kitapla karşı karşıyayız. Robert, Roberto Bolaño'nun e, diğer kitaplarını da Can Yayınları'ndan bulabilirsiniz, önemli kitaplarını. E, okunması gereken dünya edebiyatının önemli yazarları arasında yer alıyor. Gerard Ryan'ın Çıplak Heykeller, Şişman Gladyatörler ve Savaş Filleri.
Önemli efendim. Çok önemli bir e, kitap. Benim, daha doğrusu benim ilgi alanıma <laughs> giren, merak ettiğim kitaplardan. Nejat İşler Miras. Nejat İşler'i biliyorsunuz dizilerden tanıyoruz daha çok ve magazin <laughs> sayfalarından tanıyoruz. Fakat sanırım Nejat Bey'in bu üçüncü kitabı, yani edebiyat alanında da var olan, hatta e, dizi sektörüne, televizyon sektörüne kitapçılıkla giren, yani kitapçı dükkanı olan Beyoğlu'nda e, bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok gençken Nejat Bey. E, dolayısıyla bir edebiyat altyapısı da var kendisinin. Bu önemli. Ve Devlet Konservatuvarı sahne sanatları mezunu zaten. E, Nejat Bey'in magazinden dolayı çok fazla biyografisini bilmiyoruz ama aslında sanat disiplinlerine, edebiyata, oyunculuğa e, son derece meraklı. E, buradan bir, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir e, zemini sağlam bir e, biyografiye sahip bu anlamda. Sanat dallarının içinde olması dolayısıyla bu anlamda çok önemli oyuncularımızdan ve çağdaş edebiyatımıza kattığı kitaplardan dolayı yazarlığından. Efendim, Gospodinov, Bahçıvan ve Ölüm çokça paylaşıldı. Metis Yayınlarına geçtim. Çok merak ediyorum. Biraz okunmaya başlandı. Devam edecek. Yani okumaya başladığım kitaplar arasında Gospodinov'un bu kitabı, çünkü yine böyle bir geç kalmışlık duygusuyla, en sona ben kaldım duygusuyla okuyorum ama olsun. Yani çok kıymetli kitaplar ve Instagram'da e, detaylarıyla paylaşacağım bu kitabı da. Miray Çakıroğlu'nun an, Annem Bir Anlatı efendim. E, Teresa McHall, Alerjik Bağışıklık Sistemimiz Değişen Dünyaya Nasıl Tepki Veriyor? Bu kitabı özellikle okuyacağım çünkü ben de bir alerji hastasıyım. Bir boğaz enfeksiyonu sonrasında e, alerjimin tetiklenmesi durumu yaşadım. E, aslında üç, yani dört aya yakın bir süre ara vermemin sebebi buydu. Bir türlü toparlanamadım. E, bir türlü eski halime dönemedim. O yüzden bu alerji meselesi benim için önemli. E, okuyacağım detaylarınca ve paylaşacağım sizinle de. Ve başka bir sağlık üzerine önemli bir kitap. Monty Lyman'ın Ağrı Nedir? Yine efendim Metis'in önemli kurgu dışıları, bilim kitapları arasında yer alan bu önemli iki kitabı okuyacağım ve sizinle paylaşacağım sevgili dostlarım. Yapı Kredi Yayınları'na geçiyorum. Yapı Kredi Yayınları'nda çok kıymetli kitaplar mevzu bahis. Şöyle bir hemen hemen sizin önünüzde bir kategorize edeyim efendim kitapları. Ee, şöyle hemen kucağıma alarak Bu arada yapraklar arasından şeye döndük ya, aslında sonbahar, kış artık. Ee, güneş karşıdan direkt geliyor ve işte ağaçlar da yapraklarını dökmedi. Böyle gölgeli güneşli bir durum söz konusu. <laughs> Gölgeli taraflarımız, güneşli taraflarımız. Efendim William Faulkner, Bir Rahibeye Ağıt. Bin ya da Pekin'e Yolculuk, Max Frisch, önemli yazarlardan. Frisch'in e, Alman Edebiyatı ve Orta Avrupa Edebiyatı'nın önemli yazarlarından tüm kitaplarını Yapı Kredi'nden tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel romanları var. Sofokles Antigone, incecik bir kitap. Rachel Cusk'tan Son Akşam Yemeği, İtalya'da bir yaz, anlatı, Bir Ömrün Emeği, yine anlatı, Anne Olmaya Dair, yine Rachel Cusk'tan önemli. Şimdi efendim burada Giorgio Bassani, baskısı bulunmayan bir yazardı. Fakat e, Yapı Kredi tekrar bastı. Şöyle iki, dört, altı tane şöyle göstereyim. Giorgio Bassani'nin Finzi Kontinenlerin Bahçesi, Surların İçinde, Kuru Otların Kokusu, Balıkçıl, Kapının Ardında, Altın Gözlük. Bassani'nin kitapları İtalyan Edebiyatı'nın dünya edebiyatına kazandırdığı önemli yazarlardan. Ee, İtalya'nın Ferrari, Ferrara kentini kendine hikayelerinde konu edinmiş ee, yazar, bir yazardan bahsediyoruz efendim. O yüzden de önemli. E, ayrıntılarıyla okuyup paylaşacağım. Ben de çok merak ediyorum. Sean McKee'nin Dünyayı Alaşağı Etmek. Bakar mısınız? <laughs> Ee, önemli kitaplarından. Şöyle hemen şimdi şuraya geçeyim. Yapı Kredi yayınlarına devam ediyorum. Ee, Mark Polizzotti, Gerçeküstücülük Neden Önemlidir? Çok detaylıca okuyacağım kitaplar arasında. Ve efendim Faruk Duman, Balıklarla İlgili Rivayet, Kerem Işık, Öteki Dünya. Bu ikisini kesinlikle okuyacağım. Kerem Işık'ın kitabına başladım hatta. Hatta Faruk Duman'ın da aslında başladım. iki üç sayfa okudum ama hani on on beş sayfa okumadığım için okudum diyemiyorum. Fakat Kerem Işık'ın kitabını içinde resimleriyle birlikte e, çok Öteki Dünya çok kıymetli. Selçuk Demirel'in Hayali Canavarlar Atlası, şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Fransa'da yaşıyor çizerimiz.
Ve bu çok önemli çalışmaları paylaşıyor bizimle. Bu da böyle, e, elimin altında karıştıracağım ve mutlaka bakacağım kitaplar arasında yer alıyor. Helen Garner Sarı Defter, Günlükler. Aksak Çizgi İlhan Berk. Efendim İlhan Berk biliyorsunuz önemli şairlerimizden. Yeni söyleşileri var. Aksak Çizgi de burada. Ve Yapı Kredi Yayınları efendim Patasana yirmi beş yaşında baskısıyla Ahmet Ümit'in Patasana'sını bastı. Çok özel bir cilt, karton kapak ve kuşe kağıt neredeyse, yani kağıt kalitesi de çok iyi. Ahmet Ümit'i tanıdığımız, yani onun e, edebiyat dünyamızda, çağdaş edebiyat dünyamızda tanınır hale geldiği önemli eserlerinden biri Patasana. O yüzden de böyle bir yirmi beşinci baskı yapmış Yapı Kredi. Gayet güzel efendim ve kitaplık efendim. Onat Kutlar'ı kapağını taşımış Yapı Kredi kitaplık kapağında ve geçiyoruz. Şöyle yapalım. Şunu şöyle, şöyle ve Dedalus Yayınlarından Şişeye Tıkılan Şeyler, Sophia Van Lion'un efendim, Ammar Kalea Sahipsiz Bir Yaz ve Leopar Desenli Şapka. Anne, Enne, Serre, efendim The International Booker Prize iki bin yirmi beş kısa liste kitaplarından biri. Hop bir tanesi düşüyordu, <laughs> yakaladım kitabı. Evet, Dedalus Yayınlarından da bunlar var. Efendim, Everest, Alain de Botton Statü Endişesi. Botton'un kitaplarını basmaya devam ediyor. Everest. Diyaloglar, Jorge Luis Borges ve F- Osvaldo Ferrari'nin diyalogları. Efendim. Ayşe, e, Ayla Kutlu'nun Cadı Ağacı. Efendim. Ayşe Kuli'nin artık e, Aylardan Kasım Günlerden Perşembe. Ayşe Hanım'ın artık son romanı, e, yani bundan sonra yazmayacağını belirtti Ayşe Hanım. O yüzden son romanı diyorum. Kakımın Kanı, Michel Barari, e, Aşk Kitaplığı diye bir kitaplık serisi yapmaya başladı Everest Yayınları. O kitaplardan biri bu efendim, merak ediyorum, okuyacağım. Nahit Sırrı Örük Kıskanmak. Şu an e, Dizisini izliyoruz. Kıskanmanın Özgü Namal'ın başrolünde olduğu çok nefis bir romandan bir kere bahsediyoruz. Biz prime time'da e, tabii ki hani e, dizide bizi dizide tutmak adına bir takım güncel meseleleri ve kıskanmak gibi aslında sürekli güncel olabilecek bir meseleyi e, dizi senaryosu olarak yansıtıyorlar şu anda e, ana akım medyada. Şöyle bir şey söyleyeyim, yani Nahit Sırrı Örik'in ne kadar büyük bir yazar olduğunu Kıskanmak eserinde görebiliriz. Ee, burada ilk önce romanını tavsiye ediyorum her şeyden önce. E, tiyatrosu olur, dizisi olur, sineması olur fark etmez. İlk önce efendim ki sinema filmi de çekildi. E, çok da kıymetlidir, çok da severim. Sinema filmini de mutlaka izleyin. E, sinema filmi daha iyi, onu da söyleyeyim <laughs> dizisinden. Çünkü dediğim gibi yani ana akım medyada bir şey yaptığınızda yaptığınız şeyin çok tersi bir şey yap- yapıyor olabilirsiniz. Yani o buradaki romandaki kıskanmak meselesinin derinlemesine yazar çok farklı yerlerinden işliyor. Ana akım medyada çok farklı şekilde ele alıyorlar. Karakterler çok farklı. Mükerrem karakteri çok farklı anlatılıyor burada. Ee, yani Nüzhet karakteri aynı şekilde efendim. Yani çok e, farklı bir yerden ele alıyorlar. Ee, ilk birkaç bölüm evet yakalayabilmiş ama sonrasında çok da içine giremedim hikayenin ve e, çok kısa kısa fragman fragman izledim ve çok değişiklikler yapılmış. O yüzden de ilk önce kitabını okumanızı tavsiye ediyorum dizisinden önce. Bilmeyenlere de buradan duyurmuş olalım. E, Prime Time'da izlediğiniz Kıskanmak, e, Nahit Sırrı Örik'in çok önemli edebiyat eserlerinden biridir. Modern edebiyatımızın yaratıcılarından ve e, önemli kilometre taşlarını oluşturan romancılarından biridir. Hemen bunu da e, belirteyim. Hmm. Şimdi alayım. Efendim Şermin Yaşar Doğan Kitap'tan altı harfli bir tatlı. Okuyacağım bu kitabı kesinlikle. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. E, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları e, Dünya Edebiyatı'ndan Çağdaş Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinden yirmi dokuzuncu kitabını yayınladı. Erik Metzger'den Orpheus. Ve efendim şöyle Alakarga Yayınları, çok da uzağa koymuşum ya. Niye o kadar uzağa koymuşum ki? Şöyle al-, alacağım. Ay Allah.
Allah. Ay çok uzağa koymuşum. <laughs> Alakarga Yayınları efendim. Müge Murat Böyle Olsun İstemedim. Murat Özsan Şişedeki Gemi. Sitem Şanlı Kaplumbağa Çaresizliği. Yolcu Özge Çemezoğlu efendim. Alakarga Yayınları çağdaş edebiyatımıza çok önemli katkılarda bulunuyor. Demet Yılmaz Kuday Bu Kızı Ben Uydurmadım. Efe Zeybekoğlu Yitik Zamanın Kıyısında. Iskarta Erkut Özal efendim. Duygu Harmancı Doğurma Beni Naime. Nacişko Karşılaşma. Zeynep Eşin Böyle Uğuldar Ağaç. Salih Öngöz Tezgahı, Tezgahı Gamze Yayık. Şu an bir şey fark ediyorum ben. İnşallah yanlış fark ediyorumdur. Aa, yanlış fark etmişim. <laughs> Yani korkacak bir şey yok Aynur'cum. Kitapları yanına almışsın. Instagram'da paylaştığım kitapları, üç tane kitap paylaştım diyordum ya hani. E, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları e, yirmi Çağdaş Dünya Edebiyatı yirmi sekizinci kitabı Boşluğun Güncesi efendim. Şimdi Uzak Doğu Edebiyatı çok önemli. E, Çağdaş Edebiyat'ta yeni yeni şeyler e, yapılmaya başlanıyor. Yani yeni deneyim Kore Edebiyatı'nda özellikle, işte Japon Edebiyatı'nda, Çin Edebiyatı'nda çok önemli e, kilometre taşları oluşuyor çağdaş edebiyat adına. Emi Yagi de bunlardan biri. Burada bir e, sistem içerisinde sıkışmış bir kadının kendisini doğru dürüst ifade edemeyen, etmeyi bilmeyen, e, doğru şey, doğruyu yanlışı da çok iyi bilmeyen, duygularını tam anlamıyla ifade etmekten yoksun bir karakterin hikayesini okuyoruz burada. Şi-, Shihibata. Shihibata hamile olduğunu söylüyor ve hamile olduktan sonra şirketteki, bu şirkette çay dağıtan, işte şirketin ayak işlerini yapan bir kadın. Ee, hamile olduğunu söylüyor ama sonrasında ne yapacağını bilmiyor. Hamile olduktan sonra da ona farklı bir ilgi göstermeye başlıyorlar. İşte onu ne bileyim kurslara yazdırıyorlar. İşte, e, hamileliğe dair e, eğitimler almasını sağlıyorlar vesaire ama şey de çok e, Shibata bunların tadını çıkarıyor e, süreç zarfında ama sonrasında hamile değil. <laughs> Ne yapacağını bilmiyor. Yani aslında her şey ilgi çekmek için, görünür olmak için aslında bu dünyadaki her şey ve çağdaş edebiyatta bu çok fazla işleniyor. Uzak Doğu edebiyatında, bizim edebiyatımızda da işleniyor. Bu görünür olma meselesi. Ee, şöyle bir karşılaştırma yapmam gerekirse, e, Çağdaş edebiyatta bir anti-emperyalizm eleştirisinden ziyade görüyoruz bunu da ama e, nadir de olsa bazı çağdaş eserlerde bir anti-emperyalizm eleştirisinden ziyade e, mesela Katip Bartı Bey gibi, Oblomov gibi bir e, sistem eleştirisi. Onlar bir anti-emperyalist hikayeler çünkü. Herman Melville'in e, Katip Bartı Bey'i mesela. E, burada daha çok e, sistemin içinde e, kaybolmak, öğütülmek, karşı çıkmaktan ziyade e, görünür olmaksa eğer bu çağın meselesi, evet ben de görünür olayım. Kısa sürede olsa görünür olayım. Birazcık buralara fazla e, bu taraflar fazla e, şey yapılıyormuş gibi geliyor bana, bilmiyorum. E, size de öyle geliyor mu ama bu çağın edebiyatı biraz böyle oluştu. Bunun birkaç yazar kırıyor, birkaç yazar bunu yine anti-emperyalist metinler oluşturuyorlar. Ee, içinde bulunan, bulunan sistem çarkından dolayı ama e, beğendim, güzel bir hikaye. Yani seviyorum böyle hikayeler okumayı, böyle ilginç yerlerden. Hani karakter ne yapacak, nasıl bu yoldan çıkacak. Okuyorsunuz sonuna kadar ama birazcık bunu da belirtmek istedim burada. Saul Bellow, Reve, Ravenstein, e, Nobel ödüllü bir yazardan bahsediyoruz efendim. Bir telefon çalıyor, bir saniye. Efendim. Merhaba. Evet. Evet, evet evdeyim. Tamam, evdeyim. Hı hı. Tamam.
Abla.
Evet.
Ne şey A blok değil mi?
Neresi adres tam olarak?
Oyamoda evleri.
Ha, yok.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Yok yok.
Şehit Mehmet Sevinç Sokak No iki.
Yok, çok uzun süre oldu ben oradan taşınalı.
Aa, buranın adresi belli. Daire yüz dört.
Yok yok, hayır, orada değilim artık. Şöyle yapalım mı? Siz oraya bırakın, danış, ben salı günü gelip alacağım oradan.
Tamam abla, bir teslimat kodu verebilir misin bana?
Danışmadan gelip alacağım. Bir saniye. Ya şu an veremiyorum da teslimat kodu. Çok mu lazım?
Lazım be abla. Şimdi burayı, burayı da bırakacağım ya. Kaybolursa benden bilecekler.
Dur bir dakika.
Kusura bakma.
Yok, rica ederim. Bir dakika.